İki kalp arasında en kısa yol, birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Merdivenlerin oraya koşuyorum. Beklemek gövde gösterisi zamanın. Çok erken gelmişim, seni bulamıyorum. Bir şeyin provası yapılıyor sanki. Kuşlar toplanmış göçüyorlar. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Eş değeriyle yan yana yürürken cehennem sokağında birey olmak ve en inceldikten sonra ilkel sözcüklerle konuşmak seninle. Saat 5 nalburları pencerelerden madeni paralar gösteriyorlar. Yalnızlığı soruyorlar. Yalnızlık bir ovanın düz oluşu gibi bir şey. Hiçbir şeyim yok akıp giden sokaktan başka. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Sülünün yüzü bir atmosfer olayıdır. Rastgele yazarı avcıdan öğrendim. Yaban ördekleri donmasın diye suya nöbetleşe kanat vururlar. Ve işte şabandırasıyla Beşiktaş'ınız çapraşık bir yüzyılı geriye atar. Tanrım, siz şu uzun Anadolu'yu çocukluk günlerinizde mi yarattınız? Senaryocu bayanla bir bankta oturuyoruz. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. İlkokulu bitirdiği gün Cumhuriyet şairi, saçında kurdelası Lozan gibi. Sonra her yıl öldürüldü. Öldürüldükçe de hemeninden göğe hudhudler çizildi. Gelecek zaman oldu şimdiki zaman, ırmak aşağı inen güz parçası. Çok süslü bir halkın arasından benimsin. İyi anlarında sesin kalınlaşıyor. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Afyon garındaki küçük kızı anımsa. Hani trene binerken papuçlarını çıkarmıştı. Varto depremini düşün. Yardım olarak batıdan gönderilmiş bir kutu süt tozunu ve sütyeni. Adam süt tozuyla evinin duvarlarını badana etmişti. Karısıysa saklamıştı ne olduğunu bilmediği sütyeni. Kulaklık olarak kullanmayı düşünüyordu onu kışın. Tanrım, gerçekten çocukluk günlerinizde mi? Eşiklere oturmuş bir dolu insan. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Daha ben ilk kazmayı vurmadan elime gelen kara bitkili testi, Nefertiti'nin mutfağı sayılan yerde koyu sır yeni hicret yollarını kesti. Terimler, eşek arıları sözcüklerin, acımasızdırlar, atsız ve sueldirler. Önlerine katarak insan ve hayvan listelerini sabah akşam kapınızın önünden geçirirler. Fazıl Hüsnü diyor ki, ne diyor Fazıl Hüsnü? Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.
Küçük anne, kelepir kız, bir şey söyle bana. Bana bir laf et ki binlerce, on binlerce görüntü anlatamazsın. Genceli Nizami'nin dediği gibi. Taşı onunla yıkasalar üzerinde akik biter. Bakışların ki, ikinci bir parıltı var senin bakışlarında. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. 18 Aralık 1985'te o salonda kişi nasıl kestirebilirdi ileriyi? Siz kazı bilimler, alın yazısı bilimler, geçsin yıllar, geçsin seneler gibi. Olur mu anımsamamak 16. Louis'i? 14 Temmuz 1789 akşamı Louis şöyle yazmamış mıydı defterine? Bugün kayda değer bir şey yok. Kehanet adlı kısacık bir şiir buldum. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Mutsuzluk gülümseyerek gelir, adıyla süslenmiştir. Banyo treninde rastladığımız sınav saatini kaçırmış liseli kız. Hep, hep kazanırsın ey çözümsüzlük. Ey otobüs sever, ey Troya yolcusu, anımsarsın günlerce konuşup durmuştuk. O ipek böceği sesli kadını. Birinin Grönland'da olmaya hazırlanıyordu. İki çay söylemiştik orada, biri açık. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Bir çiçek duruyordu orada, bir yerde, bir yanlışı düzeltircesine açmış, gelmiş ta ağzımın kenarında, konuşur durur. Bir gemi bembeyaz teniyle açıklarda, güverteleri uçtan uca orman. Aldım çiçeğimi, şurama bastım, bastım ki yalnızlığımmış. Bir başına arşınlıyor bir adam mavi treni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Atılar, deltalara gömülen atılar, saçılar, fiyortları öpen saçılar, kutular, haliçlerden susmuş kutular, takılar, eski aşkları imler takılar, bol dökümlü gömleğinin içinde sırtını ve karnını dolanan ve sonunda sincap olan o kuş. Seni o kadar yakından görünce, keşke, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni.